Evet arkadaşlar, Rome 2'nin standındayız. Şimdi Total War Rome 2'yi oynayacağım. Oyunun kısa bir girişini, tanıtımını yaptılar. Şimdi oynamamız için bize bıraktılar.
Control Alt P. Control Alt P to unlock the
Kontrol Alt P'ye basarak oyunu unlock ettik. Niye bilmiyorum. Şimdi oyun yükleniyor. Biz Mısır olarak Roma'ya dalacağız. O yüklenirken ben biraz campaign haritasından, ana senaryo haritasından bahsedeyim. Oyun zaten genel grafikler olarak, doku ve görüntü olarak oldukça olgunlaşmış. Ya elbette önceki oyunlara göre çok daha güçlü, çok daha güzel gözüküyor ama onun ötesinde daha bir oturmuşluk, bir tokluk var oyunun yapısında. Oyun daha küçük bölgelere bölünmüş. Roma oyunu olduğu için elbette Avrupa çevresinde gelişiyor. Ama harita inanılmaz büyük. Yani hani birebir kıyaslama şansım yok belki ama öncekilerine göre çok daha gelişmiş gözüküyor. Şimdi ilk defa ben de oyun içini göreceğim. Bu sefer farklı olarak hem kara hem deniz birliklerini birlikte savaşabileceğimiz bir yapı yaratmışlar. Şimdi ekranı gösteremiyorum size. Tabii sesi göstermenin de belki çok anlamı olmayacak. Ama ben yine de hoparlörlerden birini size çevireceğim. Sanırım kulaklığı şuraya koyarsam sizin de sesi alma şansınız olacak diye umut ediyorum.
However, our ships stand ready to intercept. Armed with ballistae and our finest archers, they are more than a match for the Roman fleet.
Evet.
Our first priority should be to send
Savaş ekranının grafikleri çok daha güzel olmuş. Yani inanılmaz olmuş.
Romans advance.
Onu söyleyebiliriz. Savaş alanı biraz daha büyümüş gibi gözüküyor.
Let us show them how a real army fights.
Yapı olarak, arayüz olarak öncekilerden çok farklı gözükmüyor.
Smash them into the river.
Öncelikle biraz hızlı yavaşlatalım. Tabii bir yandan mikrofon tutarken bir yandan da oyun oynamak zor olacak. Evet, şimdi bu enteresan cidden, size durumu anlatayım. Nil Nehri'nin kıyısında savaşıyoruz. Bir yandan nehrin üzerinde denizde gemiler birbiriyle savaşıyorlar. Bir yandan da karada savaş başladı. Haliyle tabii ortalık tam bir kaos.
Bizim gemilerimiz yan taraftan düşmana saldırıyor. Bu arada Roma orduları da üstümüze doğru geliyor. Balistalar ateş ediyorlar. Biz tepede olduğumuzdan şu an iyi durumdayız ama kenardan bizi sarmamaları gerekiyor. Şuraya alayım birlikleri. Evet, burada bayağı bir hengame var. Deniz savaşları tabii ki işi zorlaştırıyor aynı anda olduğu için. Şimdi gemilerden birine zoom yaptım yakından görmek için. Her bir geminin üstündeki her bir birim gayet detaylı olarak gerçekleştirilmiş, su efektleri falan da gayet güzel. Bir yandan Roma benim bulunduğum tepeyi almaya çalışıyor. Atlıları geldi. Hangi birim nedir onu bile çözemedim daha. Bakıyorum. O lejyon lejyon geliyorlar. Balistalar çok güzel vuruyor onlara ama balistalar da ne zamana kadar tutabilecek bilmiyorum. Bu arada fille dalmış namussuz. Fille daldığı için bir sürü birimim kaçıyorlar filden. Oyunun güzel yanlarından biri de bundan sonra ordularımızın oyun içinde bir RYO sistemi gibi seviye atlayacak olması. Şurayı bombalayın bu arada. Ben konuşuyorum diye boş durmayın askerlerim. Bir bakalım deniz tarafından olması. Yani bir geminiz, gemi nereden çıktı? Ordunuz savaştıkça seviye atlayacak. Seviye atladıkça orduya özel yetenekler kazanabileceksiniz. Orduya özel yetenekler kazandıkça da ordu elbette o özel yeteneklerle farklı şeyler yapabiliyor olacak. Bir ordu tamamen yok edilse bile sonradan o orduyu siz başkentinizden diriltebileceksiniz. Eskiden orduları biraz daha rahat harcardık. Bu sayede biraz daha anlamlı bir sisteme gelmiş sanırım. Bu arada bu hengamede ben Romalıları püskürttüm sanırım. Evet. Romalılar kaçıyorlar. Kesin hepsini kılıçları. Mısır'ın zaferi. Bu arada Sezar'ın ordusu da almıştı bize. Roma oyununda Sezar'ı öldürdüysek oyun bitiyor mu acaba? Değil mi yani? Sezar öldüyse bir Roma oyunun çok anlamı kalmaz. Deniz Savaşı'nı da kazandık. Ve ben aslında çok bir şeye dokunmadım. Sanırım oldukça kolay bir modunu oynuyordum. Ama Maç bitti. Devam edemiyoruz. End battle diyorum. Ptolemy ile Sezar'ı dövmüşüz. Sezar 1742 askerle girip 718'e çıkmış. Bizim 2260 askerimiz varmış. Sayıca daha çokmuşuz. Ve biz de ordumuzun 866 kişi kaybetmişiz. Dediğim gibi grafikler de çok daha güzel olmuş ama yapı olarak bir hayli değişmiş Rome. Önceki Rome'lara göre dediğim gibi biraz daha gerçekçi grafikleri olan, biraz daha oturaklı, belki biraz daha donuk ama kötü anlamda kullanmıyorum o donuğu da, daha tok bir yapısı var oyunun. Özellikle diplomasi ekranında, senaryo ekranında bir hayli gelişme yapmışlar. Diplomatik opsiyonlarımız artmış. En güzeli bir diğer ülkeye baktığımız zaman o ülkeyle aramızın niye iyi olduğunu ya da niye bozuk olduğunu detaylı olarak gösteriyor. Ya bu sefer şey diyor işte, sen benim topraklarımdan geçmiştin, eksi 20 puan diplomasi işte, ama sen bana zor günümde yardımcı olmuştun, artı 10 puan diplomasi değil. Ona göre çok net olarak hangi eyalette aramızın nasıl olduğunu çok güzel söylüyor. Şeyden açıkçası biraz hızlı gittiği için gerçek zamanlı savaştan bir şey anlamadım. Şimdi bir tane daha oynayayım. Nasıl olsa henüz kaldırmıyorlarsa tekrar görmüş olayım. Bu arada da biraz daha kamerayı bu tarafa doğru alabilirsem sanıyorum ki siz de belki en azından yan taraftaki ekranları görebiliyorsunuz diye umuyorum. Bu arada şimdi yükleme ekranında da şeyi görüyoruz. Ordumuzun içinde gemilerde gözüküyor. Sanıyorum ki senaryo haritasının içinde gemileri alamıyoruz ordunun içine ama bir deniz ordusuyla bir kara ordusu yan yana olduğunda savaşa girdiklerinde birlikte yönetebiliyoruz.
The Romans are attacking in force, but we hold an excellent defensive position on the hill. Maintain the high ground and the advantage offered at all costs.
Şimdi geçen sefer iş kolaydı çünkü zaten ben tepedeydim ve Sezar'ın orduları yukarıya çıkmaya çalıştığı için çok hızlı hacamat olmuşlardı.
Our war elephants and scythe chariots will smash through their front lines as they approach.
Bu sefer farklı bir şey yapıp ben öylesine saldıracağım.
The Romans advance, war, pomp, and spectacle. Let us show them how a real army fights.
Bakalım neler olacak.
Smash them into the river.
Öncelikle balistalarımıza ateş emri verelim. Bir değişiklik yapıp bu sefer balistaları denize doğru da saldırtıyorum. Bakalım kara birlikleri denize ateş açabiliyor mu? Ama sanırım menzil dışındalar. Menzil içine gelirlerse saldırabiliyor olacağız muhtemelen. Balistaların bir iki el ateş etsin diye bekliyorum. Sonra tepeden aşağıya doğru dalacağım. Size en azından şurada birazcık gösterebileceğimi düşünüyorum.
Biraz parladığı için göremeyeceksiniz muhtemelen ama en azından kenarından görün istedim. Şu monitörü de çaktırmadan şöyle biraz çevireyim. Evet, şimdi balistalarım ateş etmeye başladı. Şu balistalara yakından bakalım. Bunlar balista değil mi?
Giant ballista!
Evet, giant balista. Bayağı büyük hayvanlar ve arkasında kalabalık bir ekip yönetiyor.
Wasting your shots on these ones. That can be
Şöyle hakimiyetimizi alalım. Sezar'ın ordularını görelim. Yukarıya çıkmaya çalışıyorlar ama lejyonların yürüyüşünü görüyoruz. Grafikler inanılmaz güzel gözüküyor. Yani şu an yakından lejyonları izliyorum.
A reward to any man who takes an officer's
Yani bu karakterler çok rahat bundan 3 sene önce bir FPS oyununda gayet güzel grafik diye bize sunulabilirdi. İnanılmaz güzel gözüküyorlar. Bu arada denize hiçbir şey yapmamıştım. Bakayım orada ne olmuş. Orada benim gemilerim zaten tek sıraydı. Birkaç tane Roma gemisi gelmiş. Saldırmış, birbirlerine girmişler. Bu sefer gemilerle çok uğraşmak istemiyorum. Hepsini bir noktaya saldırayım, onlar bu. Bu sefer bu arada tepe haritası da güzel olmuş. Tam dışarıya çıkıp ikon şeklinde orduları görecek şekilde savaşın genel görünüşünü görüp oradan geri zoom yapabiliyorsunuz. Hop. Hangi birimimle? Şimdi sıcak savaşa geldik. Sizler arkadaşlar develi birliklersiniz. Buna saldırın.
Ready!
Bunlar kaçıyor mu, geliyor mu?
We understand!
Bunlar kaçıyorlar.
As you wish! Deliver them to their gods! As you say!
Biraz oyunda bug'lar var. Bir şeyleri seçmekte ve yönetmekte zorluk çekiyorum. Oo, arkadan atlılar girdi. Bu atlıları kaçırdık.
Ready! Rally to me!
Bu sefer kaybediyoruz sanki. Deniz tarafı nasıl gidiyor? Deniz tarafında çok bir derdimiz yok.
Evet, bu sefer hiç ilgilenmeyince Sezar'ın orduları bize dağıttı gördüğüm kadarıyla. Şuradaki de bize arkadan atlılar da gelince çok bir şey yapamadık. Şu birimler, skill'ler falan kullanıyorlar arada. Efekt olarak görüyorum ama arkadaşlar gelsenize şöyle. Savaş bu tarafta.
Hi guys, sorry to disturb you.
Evet, işte bu kadar.
The session's come to an end, I'm afraid, so we're going to have to let you go.
Ben de anladığım kadarıyla size göstermeye çalıştım.
But if you want to play some more, by all means, go round the queue and come and
Şimdilik bu kadar.